Programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Ve sektörümüzden vermiş olduğumuz hizmetlerden bahsetmeden önce de ben sizleri tanıtmak istiyorum yine ekran başındaki izleyicilerimize. Erdem Bey kimdir? Sektöre nasıl girdi? Uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz. Çıraklıktan geliyorsunuz.
Evet.
Sizlerden dinleyelim nasıl oldu?
Yani 1989'da başladık. İlkokulu bitirince Göztepe İstanbul'da başladık. Ve daha sonra devam ettik. Kadıköy Moda'da da ustamızın yanında bayağı bir piştik. Ve daha sonradan yetiştikten sonra artık daha bize dükkan açma selahiyeti verdi. Evraklarımızı tamamladı. İşte kalfalık, ustalık diplomalarını. Daha sonradan açabilirsin diye izin verdi. Çok şükür bize devam ediyoruz kendisiyle. Hala da görüşüyoruz. Hayattadır kendisi de. Ve memnunuz. Bize esnaflığı da öğretti. Onun sayesinde ekmek yedik. Ondan da Allah razı olsun diyoruz.
Evet. Modadaydı değil mi?
Evet, Kadıköy Moda'da.
Pişme süreci peki nasıl oldu yine bu iş üzerine?
Tabii yine kendi sektörümüz üzerine kendi yeriydi. 40 yıldır Moda'daydık. Kadıköy'de de Sosyete Ahmet olarak geçerdi. Çok eski bir insan. Çok da mümtaz bir insandır kendisi. Bize esnaflığın en ince ayrıntılarına, en ince bu mesleğin ayrıntılarına kadar öğretti. Çok şükür klasik, modern, ağır klasik, antika, el cilası, işte yay bağlama. Yani şu an Türkiye'de çok az insanın bildiği bütün sanatların en ince noktalarına kadar bize öğretti. Biz de aynı şekilde devam ediyoruz. Yani bizimki biraz daha ahiliği devam ettirmek gibi bir gelenek oldu bizde de. Biz de işte bizden sonraki nesillere aktaracağız inşallah.
Neler yapıyoruz peki biraz detaylı bahsedersek, inceliklerinden bahsedersek?
Biz daha çok yani tasarım üzerine, kişinin aklındaki olan, var olan işte bir tasarımı veyahut da bir koltuğun herhangi bir tamiratı, onların üzerine gidiyoruz. Antika olursa antikayı komple temizliyoruz. Ağacın içerisindeki